Özgüvenli insanlar doğuştan mı öyle, yoksa onların bilmediğimiz sırları mı var? İşte karşınızda özgüvenli insanların 7 gizli alışkanlığı. Duruş ve beden dili. Özgüvenli insanlar konuşmadan önce bile fark edilir. Dik dururlar, göz teması kurarlar ve beden dilleriyle "ben buradayım" mesajını verirler. Çünkü bedenin dili kelimelerden çok daha güçlüdür. Hayır diyebilme cesareti. Özgüvenli insanlar herkese evet demez. Sınır koymayı bilirler. Çünkü başkalarını kırmamak için sürekli kendini feda etmek, özgüveni zamanla tüketir. Küçük zaferleri kutlamak. Onlar büyük başarıların küçük adımlardan geldiğini bilir. Bir hedefe doğru ilerlerken en küçük gelişimi bile kutlarlar. Bu da kendilerine olan inançlarını daha da pekiştirir. Hata yapmaktan korkmamak. Özgüvenli insanlar hata yapmayı bir eksiklik olarak değil, öğrenme fırsatı olarak görür. Çünkü en çok hata yapan değil, hatalarından ders alan kişi özgüvenini büyütür. Sürekli öğrenmek. Onların bir diğer sırrı öğrenmeye olan açıklıklarıdır. Kitap okurlar, yeni şeyler denerler ve meraklarını kaybetmezler. Bilgi, özgüvenin en güçlü yakıtıdır. Kendi iç seslerini yönetmek. Özgüvenli insanların kafasının içinde sürekli destekleyen bir ses vardır. Kendilerine yapabilirsin, denemeye değer derler. Çünkü özgüven önce zihinde başlar. Başkalarıyla kıyaslamamak ve son olarak özgüvenli insanlar başkalarıyla kendilerini kıyaslamaz. Sadece kendi yolculuklarına odaklanırlar. Çünkü bilirler ki herkesin hikayesi farklıdır. İşte özgüvenli insanların 7 gizli alışkanlığı. Sen bunlardan hangisini hayatına katmak istiyorsun? Yorumlarda benimle paylaş. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.